Geçti. İMEAK Deniz Ticaret Odası, Türk Armatörler Birliği ve Armatörler Kooperatifi tarafından düzenlenen geleneksel iftar yemeği Kadıköy Çiftehavuzlar'da bulunan Büyük Kulüp'te gerçekleştirildi. İftar davetine Kıran Holding Onursal Başkanı Turgut Kıran'ın yanı sıra GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, Yönetim Kurulu Başkan Vekili Bilgehan Bayramoğlu, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orkun Kalkavan, Yönetim Kurulu üyeleri Hüseyin Mengi ve Birol Üner de katıldı. İftara sektör temsilcileri ve denizciler de yoğun ilgi gösterdi. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı Deniz Ticareti Genel Müdürü Cemalettin Şevli, İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Kalkavan, İMEAK Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanı Cengiz Kaptanoğlu, Kostar Başkanı Salih Zeki Çakır, Türk Lloyd Yönetim Kurulu Başkanı Cem Melikoğlu, Turmepa Başkanı Şadan Kaptanoğlu, Armatörler Derneği Başkan Vekili Erol Yücel geleneksel iftar yemeğine katıldı. Armatörler Kooperatifi tarafından düzenlenen geleneksel iftar yemeğinde bir konuşma yapan İMEAK Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanı Cengiz Kaptanoğlu, davete katılan herkese teşekkür etti.
Deniz Ticaret Odamızın ve Yönetim Kurulu Başkanı Metin Kalkavan, sağ olsun ve Armatörler Birliği Başkanımın büyük abimiz Bedri İnce ve Gündüz abinin adına sizlere hitap ediyorum. Onların adına da bu mübarek gecede, bu bereket ayında bizim aramızda olduğunuz için, bu yemeğimize katıldığınız için hepinize onların adına teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum.
Türk Lloyd Yönetim Kurulu Başkanı Cem Melikoğlu, iftar yemeği vesilesiyle sektör bileşenleriyle bir araya geldiklerini söylüyor.
Bu güzel iftar gecesinde Deniz Ticaret Odası'nın meslektaşlarımızla buluşmaktan çok mutluyum.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Halim Mete de tüm Müslüman aleminin Kadir Gecesi'ni kutladı.
Bu gece e, Kadir Gecesi. Müslümanların en önemli gecelerinden herkesin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Bu vesileyle yakında bayramımız var. Bütün herkesin de bayramını kutluyorum. E, bildiğiniz gibi Armatörler Birliği ve Deniz Ticaret Odası her yıl müştereken e, üyelerine, dostlarına iftar vermektedir. Bu akşam da o iftarlardan bir tanesindeyiz. E, hayırlı olsun.